Tamam, bu eve geçtiğimden beri o kadar zenginim ki ama bu zenginliği korumak için okula gitmem gerekiyor. Yani derslerimize çalışmamız lazım. Şuraya Rich Person'a Aeropoppy'ye eklemeye devam edelim. Bunları hiç kaldırmayalım. Evet, şehirdeki en zengin olmak güzel bir şey ama akıllı olmak da gerekiyor. O yüzden okula gitmemiz lazım. Bakın bu para makinesi inanılmaz bir şey. Yani buna bayıldım arkadaşlar. Bundan para saçmak <laughs> o kadar eğlenceli ki. E, tabii ki de e, sahte para saçıyoruz bu arada. Yani bu tabancayı çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Aynı zamanda şu animasyona da bayıldım. Bakın bakın bakın. Aşağıya doğru indiriyorsunuz ve zengin animasyonu. <laughs> Çok iyi. Neyse pandanın yanına gidelim bakalım ne yapıyor. Panda panda. Hey, ne yapıyorsun panda? Şunun müziğine basalım bakalım. Hey.
Tamam, ben hazırım, gidebilirim.
Ona nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Okula gidiyorum, okula.
Hangi okula?
Aşağıda yeni bir tane okul açıldı. Oraya gidiyorum. Ben acemilerle ders yapacağım.
Acemilerle ders mi? Ee, nasıl ya?
E sen de geliyorsun, aynı okula gidiyoruz.
Iıı, benim kıyafetim yok.
Kıyafeti dolaptan alırsın.
Tamam. Acemilerle ders derken?
Nuplar var sınıfta.
Noob'lar mı? Noob'lar okuluna mı gidiyorsun?
Evet.
Tamam. Ben de mi oraya gitmek zorundayım?
E sen de annen oraya yazdın, oraya geliyorsun. Bu ara oradayız.
Tamam, geliyorum. O zaman bekle, hemen bisikletimi çıkarıp geliyorum. Peşine takılacağım. Tamam, bisikletim hazır. Hadi hemen gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Bakalım nasıl oldu bu Noob'lar okulunu çok merak ettim.
Yeni çıktı, çok fena.
Çok fena mı? Ne kadar hızlandırdım bisikletini.
Hadi ya, hızlı yap be kardeşim.
Tamam be kardeşim, hızlı yaptım. Bak şimdi nasıl geliyorum bak. Oradan giderken ben buradan atlayacağım.
Ya papi rahat dur rahat.
Woohoo! <laughs> O gene benden önce vardın ha.
Ben varırım.
Tamam. Peki kıyafetimi nereden alacağım?
Dolapta bak, şunu dolaptan al.
Tamam. Senin kıyafetinin aynısından giymek istiyorum. Tamam, hazırım. Girebilirim. Aa, merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah. Çılgın bir sınıfmış bu. E, senin adın ne?
Mehmet.
Mehmet mi? Senin adın ne peki?
Muhammed.
Muhammed ve Mehmet, <laughs> tanıştığımıza memnun oldum.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Bunlar böyle.
Dostum bunlar birazcık acemi olanlar.
Acemi öğrenciler sınıfına düştüm galiba. Neyse öğretmen gelsin de başlayalım. Öğretmen hemen dersi başlatsın. Çabuk çabuk çabuk. Hera Papi geldi. Tamam, öğretmen geliyor.
Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Matematik dersine başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim. Başlayalım.
İlk sorumu soruyorum. Evet, hadi bakalım. Bakalım kimler bilecek? iki artı bir eşittir kaçtır? İşte ilk sorumuz bu. Hadi bakalım cevapları alalım.
Tamam, iki artı bir eşittir kaç mı? Diğerleri ne diyecek çok merak ediyorum.
İki artı bir eşittir altı.
altı mı? Ne?
Yanlış oğlum, nasıl altı? Mehmet.
Oo, yedi.
Mehmet, derslerine çalışmıyorsun. Muhammed sen söyle. Hocam, iki artı bir eşittir dokuz. Yanlış. Bu nasıl sınıf böyle?
Ya ne dokuzu? On beş.
Ne? Ben nereye düştüm? Öğretmenim iki artı bir eşittir üç.
Doğru. Sınıfın dehası, sınıfın dehası, dahisi, Hero Papi.
Olamaz. Bu sınıfta cevabı doğru verdim. iki artı bir eşittir üç çıktığı için dahi oldum abi. Böyle bir şey olamaz ya. Bunu bilip de bundan dahi olmazsın yani. Keşke Panda benimle aynı sınıfta olsaydı ama başka sınıfta. Noob'larla aynı sınıfta olmak istemiyorum.
Tamam, idare et idare et. Neyse ki bizim sınıf iyi.
Ben bunlarla aynı sınıfta olmak istemiyorum ama. Ben seninle aynı sınıfta olacağım sanmıştım.
Seni aşağı kata vermişler. Sen tam nooblarla birliktesin.
Tamam çocuklar, şimdi bu dersimiz bitti. Sıradaki dersimiz bilim dersi. Orada görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Orada görüşürüz öğretmenim. Benim bu çocuklarla birlikte ne yapacağımı bilmiyorum. Yani o kadar kötü ki ortalamaları çok düşük. Yani bu çocuklarla birlikte ne yapacağımı bilmiyorum. O kadar kötü ki ortalamaları çok düşük. Ne yapıyorlar bunlar böyle?
Muhammed oyun oynayalım mı? Ya oyun oynayak işte. Bak oturdum yere.
<laughs> Ne kadar komik yere oturuyorsun.
Bak ne yapıyorum.
<laughs> Çok iyi hareketler yapıyorsun ya.
Bak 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 danslarıma hareketlerime bak.
Beyler ders başlıyor. Alo.
Evron Pope dur be oğlum.
Hero Poppy bize karışma.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Bu derse ve bu sınıfa hiç yazılmamam lazımdı. İşte bir sonraki derse girelim. Bilim sınıfı dersine girmem gerekiyor. Bakalım orada ne yapacağız? Bunlarla birlikte işim çok zor.
Evet çocuklar, fen dersine hoş geldiniz. Şimdi burada bir deney yapacağız ve bakalım bu deneyde kimler başarılı olacak. Hero Poppy, sen Mehmet'le eşleşiyorsun.
Ne, Mehmet'le mi? Mehmet'le eşleşmek istemiyorum öğretmenim ya. Uf, Mehmet geliyor.
Tamam hadi başlayalım.
Tamam, şimdi bak ortada bir tane e, fanusta yeşil bir şey var, gördün mü?
Gördüm.
Ona şimdi ilkin hiç dokunmayacağız. Önce iki tane şeyi birbiriyle karıştırmamız gerekiyor. Sonra çıkan sonuca göre hareket edeceğiz.
Tamam.
Aa iyi, dokunmadı yani, o kadar da az zeki değilmiş. Yoksa bu direkt dokunurdu.
Bekliyorum, ilk sen mi yapacaksın ben mi yapayım?
Yok dur bekle. Öncelikle karıştırmamız lazım düzgün bir şekilde. Hocam Muhammed ne yapıyor?
Şimdi bunların hepsini karıştıracağım Mehmet.
Muhammed oğlum hepsini sakın elleme o kadar.
Bakayım ne oluyor?
Hocam Muhammed'e bakın. Muhammed hepsini birbirine katmaya başladı. Abi abi uçuracak bizi.
İçiyorum, bakalım ne olacak.
Ulan Muhammed yapma.
Hocam ben yeşil oldum. Muhammed neden böyle bir şey yaptın? Hocam.
<laughs> Oo, Muhammed yemişin oldu, dışarı çıktı. <laughs> İksiri kullandı galiba. Aga onu hemen elemeyecektin. Önce karıştırman gerekiyordu. Uf, bu noob sınıfında işim çok zor. Arkadaşlar eğer bu noobları mezun etmeye başarabilirsem bana bir like borçlusunuz. Bu sınıftan sağ çıkarsam videoya bir like atın, tamam mı? Moralim düzelsin. Umarım ben bu sınıftan sağ çıkmaya başarırım. Videoya like atmayı unutmayın. Tamam, şimdi hazır mısın? Bak şimdi karıştıracağız.
Tamam hazırım.
Hadi Heron Papi ve Mehmet.
Oo, yaptık. Tamam, biz başarılı olduk.
Aferin Hero Papi, bu işte senin parmağın büyük.
Ben yaptım, ben yaptım, başardım. Yes be.
Ee, sen başardın aynen. Neyse ki buradan sağ çıkmayı başardık. Ah, ben çıkıyorum bu dersten. Yeterince yoruldum sayılır. Hemen gidip pandayı bulacağım. Bu nooblarla birlikte işim çok zor çünkü. Of, yemek vakti olması çok hoşuma gitti. Kurtuldum bunlardan panda.
Ne yaptın?
Iıı, inanılmaz bir sınıfın içerisindeyim. I Q seviyeleri çok düşük.
Birazdan I Q seviye tespiti yapacaklarmış.
Ne? Nerede?
Konferans salonunda hepimizin I Q'larını ölçecekler.
Allah, bu Mami ile yani Mehmet'le Muhammed'in I Q'su kaç çıkacak çok merak ediyorum, biliyor musun gerçekten? İnanır mısın? Havaya uçmadan bilim sınıfından çıktığımıza çok sevindim.
Hey dostum, bunlar çok fena. Başına bir şey gelmemesine sevindim.
Evet, ben sizin sınıfa yazılsam keşke. Bunların sınıfında olmak istemiyorum.
Ne yapacaksın? Noob okulu burası. Noob'lar var.
Ben bunlar için çok dahi kalıyorum yani. Ben bu kadar acemi ve noob değilim. Biliyorsun ben proyum.
Biliyorum ama yapacak bir şey yok.
Çocuklar çocuklar, I Q seviye tespit yarışması başlıyor. Herkes konferans salonuna.
Aha, başlıyor galiba. Hepimizin I Q'sunu mu ölçecekler?
Haydi bakalım kaç çıkacak.
İyi hadi hepimizin I Q'sunu ölçsünler de bakalım kaç çıkıyor bir görelim. Gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Hadi çabuk gel çabuk.
Tamam, şimdi hepinizin I Q'sunu ölçeceğiz çocuklar. Hazır mısınız?
Hazırız. I Q'larımızı ölçebilirsiniz öğretmenim. Biz hazırız. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Acaba I Q'muz kaç çıkacak?
İlk Hero Papi, sen gel bakalım.
Tamam geliyorum. Tamam işte oturacağım ve burada benim I Q'm çıkacak. Acaba kaç? Tahminlerinizi yazın bakalım arkadaşlar. Pekala, arkadaki cihazlar sunucu. Öndeki telefonda benim beynimindeki I Q'yu ölçüyor galiba. Kaç çıktı?
Tamam, ölçüm tamamlanıyor. Evet Hero Papi, I Q'un yüz on.
Oo güzel.
Bu normal bir I Q. Olması gerektiği gibi zeki birisin.
Teşekkür ederim. <laughs> En çok da şu acemilerin yanı noob'larınkini merak etmiyor değilim. Tamam ben gidiyorum.
Tamam Panda, sen gel.
Tamam geliyorum.
Hadi bakalım pandanın kaç çıkacak çok merak ediyorum. Düşük çıkarsa <laughs> onunla dalga geçerim.
Tamam, şimdi sıra Panda'da. Cihazı çalıştırıyorum.
Çalıştırın öğretmenim.
Tamam, işte senin I Q'un geliyor, yazıyorum.
Acaba kaç çıktı?
Bence pandanın biraz düşük çıkacak.
Ya dur ya ne düşü.
Panda yüz I Q çıktı.
Aa, iyi iyi güzel. Tamam, yüz I Q bence de iyi. Yani ortalama bir zekaya sahip arkadaşlar.
Sırada siz varsınız. Mehmet ve Muhammed. Mehmet gel bakalım.
Geliyorum hocam. Hadi bakalım kaç çıkacak? Benimki on çıkacak. on numara futbolcuyum.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyor bu hocam ya, ne futbolcusu ya?
Ölçün bakalım.
Tamam, bakalım kaç çıkıyor. Tamam, işte bu altmış.
altmış mı? <laughs> Oho, bayağı düşük galiba.
Aa, çok yüksek çıktı. Çok yüksek çıktı.
Ne yükseği be? Adam seviniyor.
Mehmet oğlum, neyse bir şey demiyorum da.
Çok yüksek çıktı. Babama söyleyeceğim, yüksek I Q'lu oldum.
Sırada Muhammed var. Muhammed otur bakalım.
Muhammed'inki kaç çıkacak gerçekten merak ediyorum. Muhammed'in bence daha düşük çıkabilir. Mehmet'le birlikte çünkü biz deney yaparken o kadar sıkıntılı değildi ama Muhammed gerçekten sıkıntılı. Muhammed gel bakalım.
Geliyorum hocam. Oturdum. Bakalım kaç çıkacak. Tamam Muhammed, senin I Q'nu ölçüyoruz. Kaç çıkacak? Oha, ne çıktı?
Oha, adamın I Q'su çıkmadı hocam.
Makinede bir sıkıntı oldu galiba. Bekle bakalım.
Öğretmenim makine bozuluyor galiba. Loading diyor bak, çizgiler çıkmaya başladı. Error verdi.
Hocam kaç çıktı? Ee, Muhammed seninki tam olarak çıkmıyor oğlum.
Hocam makineler yanmaya başladı. Çabuk.
Tamam, söndürmeye gidiyorum. Öğretmenim benimki kaç çıktı?
Error yazdı. Hemen sunucuları söndürün çabuk. Sunucuları söndürmemiz lazım acil. Adam makineyi patlattı. Vallahi diyorum makineyi patlattı.
E dostum bu yani kaç I Q'lu? Kaç I Q'su çıkmadı.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. İnanılmaz bir seviye bu çocuk.
Hocam bu kaç seviye, gerçekten inanılmaz bir şey.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Bu ne? Bu ne?
Ne? Eksi elli çıktı abi adam. Tamam hocam bunlar sıkıntılı. Ben bu okuldan gideyim en iyisi.
Heron oğlum, Allah yardımcın olsun, ben kaçar. Makineleri toplayıp gidiyorum.
Oga I Q testi yapan hoca gitti. <laughs> Adamlar eksi elli çıktı, şaka gibi abi. Oh, okulun bitmesine sevindim. Artık evime gitmek istiyorum. Oh, dersin bitmesine çok sevindim.
Dostum yağmur yağıyor.
Oh evet, yağmur yağıyor. Dikkat et. Geri gel, yağmurda gitmememiz lazım.
Tamam bekleyelim gel.
Yağmurun bitmesini bekleyelim. Ondan sonrasında gideriz yani. Şimdi gitmeyelim bence.
Hadi gidelim Muhammed.
Hadi çıkalım okuldan.
Oğlum durun, yağmur yağıyor. Hey yağmur yağıyor hey. Oğlum yağmurda dışarı çıkmayın.
Aa, ayağım kaydı be.
Oo, benim de ayağım kaydı.
Ya oğlum yağmur yağdığı zaman dışarı çıkıp koşulur mu ya? Abi gerçekten de neyse diyecek bir şey yok. Bunlar, bunlarla işimiz var. Geri gelin.
Geliyorum.
Muhammed, Mehmet.
Ne diyorsunuz abi? Ne diyorsunuz ya? Ne diyorsunuz ya? Gelin şuraya gelin nooblar gelin. Yağmur yağdı mı dışarı çıkılmaz ya. Bekleyin. Hadi bakalım gidelim artık evimize. Bütün gün bunlarla birlikte çok yoruldum. Aha e bunlar da mı bizim mahallede oturuyor acaba? Aha benim olduğum yere doğru geliyorlar. Vallahi bunlar bizim mahallede oturuyor galiba.
Hero Papi, bugün size gelebilir miyim?
Yo gelemezsin. Yo gelme, evi yakar yıkar bu.
Kanka azıcık beni de bekle Muhammed.
Hero Papi'lere doğru gidiyorum ben. Onlar da oyun oynarım.
Yo gelme bize. Ya bize geliyor, bize geliyor. Oh eve girmeden çok sevindim. Oh arkadaşlar artık bugünü bitirmemiz lazım. Nerede oturuyor bunlar inanın bilmiyorum. Aa demek ki bunlar yan tarafımda oturuyor.
Hadi gel ziyaret edelim.
Geliyorum, geliyorum.
Of. Bunlarla aynı mahallede olduğuma çok şaşırdım. Keşke aynı yerde oturmasaydık. Oğlum zile basıp niye içeri girdin? Hey.
Senin kankan olduğumuz için kafamıza göre gireriz dedim. Birlikte yemek yapalım. O piyanosuna bak.
Oha, piyanosu da var.
Ne yapıyorsunuz abi? Yavaş piyanomu elleme. O çok özel bir parça. Kırarsın belki. Lütfen elleme. Yemek yiyeceğim ben de zaten şimdi. Gelin mutfağa oturalım.
Biz yemek kendimiz yaparız.
Nasıl yapacaksınız? Lütfen yemek falan yapmayın. Zaten dolapta bir sürü yemeğim var. Onları kullanarak yemek yiyebiliriz çocuklar.
Hadi Mehmet başlayalım.
Ne? Ne? Bu ne? Hey hey! Evimin içerisinde böyle bir şey olmaz.
Hadi mangal eti Heron Papi çok seversin.
Oo, evin ortasında böyle yemek yapıyor bunlar. Evin ortasında yapılmaz ki. Burada zaten ocak var bu iş için.
Ay, ne yaptın?
Yanıyorum. Her zaman böyle oluyor biliyorsun.
Ya bir kere dikkat et ya. Her zaman da yakmazsın kendini.
Beyler siz şaka mısınız? Benim evimden çıkar mısınız lütfen?
Üst katına bakmadık.
Üst katına mı? Üst katımda bir şey yok ki. Ne yapıyorsun?
Nasıl?
Ya gene oldu.
Allah seni ne yapmasın.
Yo, ee, ailem gelecek birazdan. Onlar misafir sevmezler. Dışarı çıksanız iyi olur çocuklar. Olur mu? He?
Bizi kovuyor musun?
He? Sizi kovuyorum. Buraya giremezsiniz ayrıca.
O bu zengin.
Hadi dışarı çıkın.
Tamam hadi gidelim, baban gelmiş.
Aa, hadi gidelim o zaman.
Tamam hadi gidin. Hadi gidin. Hadi gidin. Aha kurtulayım sizden. Hadi gel sen de gel. Aşağı inin. O mangalı da kaldıralım. Neyse ben kaldırırım, siz gidin. Aha, gidin hadi oradan çıkın. Ee, bunların bu mahallede olması inanılmaz. Benim acilen okulumu değiştirmem lazım. Noob'larla hayatım çok zor. Gelsene.
Çıkışı bulmaya çalışıyorum.
Çıkış burada işte. Aa bak gözünden. Oğlum nereye gidiyorsun? Çıkış orası değil. Aa gerçekten bunlarla işim çok zor. Düşük I Q'lu olmak da bir sıkıntıymış ya gerçekten de. Tamam artık bugün de okula gidebiliriz. Yeni gün başlıyor. Belki bugün birazcık daha I Q seviyeleri yükselmiştir de her şey çok iyi gider. Hadi bakalım okula gitme zamanı. Aha ne yapıyor?
Ben bugün eşekten gideceğim.
Ben Pogostik'ten gideceğim.
Geliyorlar gene, geliyorlar gene, geliyorlar. Ah, biri eşek sürüyor, biri pogo stick'le geliyor. Bunlardan kurtulmam çok zor. Pandanın sınıfına yazılmam gerekiyordu. Neyse, bugün ilk ders beden olduğu için bedende bir nebze daha kurtulabiliriz bunlardan. Yani bedende birazcık daha rahat edebilirim. Yes, işte bu beden dersimiz beden ve bakalım beden dersinde ne yapacağız?
Pekala çocuklar, beden dersine hoş geldiniz. Şimdi sizlerden istediğim bir hareket var. Çubuğun üstüne çıkacaksınız ve jimnastik hareketi yapacaksınız çocuklar. Çok basit. Çubuğun üstüne çıkıyorsunuz ve sonrasında jimnastik hareketinizi yapıyorsunuz. Hepinizin dengesini görmek istiyorum bugün. İşte bu.
Tamam, bu hareket çok basit. Ben bunu yapabilirim.
Hadi başlayın bakalım.
Tamamdır, ben hemen başlıyorum. Pekala, buraya geliyorum. Böyle dönüyorum ve sonrasında işte bu, yapıyorum.
Aferin Aaron Poppy. Peki Mami ve Muhammed ne yapıyor? Bir de onları görelim.
Bir de onlara bakalım, acaba ne yapıyorlar?
Oo, Panda da gelmiş.
Evet, ben de bu hareketi yapabilirim. Hadi panda, işte yapıyoruz.
Aferin size. İlk göstermede bu yapmayı başardınız.
Teşekkür ederim hocam. Ay, bu hareket çok iyiymiş. Hareket muhteşem. Hem spor yaptırıyor hem de dengeni sa- tutmanı sağlıyor. Evet, bacak kaslarını falan da geliştirir bu. Neyse hocam, Mami Muhammed ne yapıyor çok merak ettim.
İşte bu, işte bu. On numara.
On numara kanka, on numara.
Nasıl yapıyoruz? On numara yapıyoruz, on numara.
Ne yapıyor bunlar, ne yapıyor?
Abi bunlar ne yapıyor? Beyler yanlış hareket.
Oğlum Poppy, sen nereden biliyorsun?
Kanka başım döndü artık. Hocam bu hareket bitti mi artık, sıradaki harekete geçelim. Çocuklar siz çok olayı yanlış anladınız. Heropa ve Panda'nın yaptığı gibi yapacaktınız.
Ha, ha, ondan ondan. <laughs>
Tamam, şimdi yukarı çıkıp tırmanacaksınız.
Tamam, ben bu hareketi biliyorum. Yukarı çıkıp tırmanacağım ve sonrasında şeyi bitireceğim. Ee, parkuru bitireceğim yani. Hadi bakalım. Pekala. Evet. İşte yukarı çıktım. Geliyorum. Koş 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 koş. Bu tarafa doğru geldim. Şimdi.
Buradan aşağı atlıyorsun.
Tamam. Atladım. Yes.
Tamam, şimdi buraya doğru geliyorum. Ee, burası çok iyiymiş ya. Tamam, ben de o yattım buraya.
Oğlum oraya yatmayacaktın. Parkuru tamamlayıp aşağı inecektin.
Burada hava on numara.
Abi yukarıya yattı adam ya. <laughs> Adam yukarıya yattı ya. Beyler hadi ben kaçar, görüşürüz.
Hero Poppy, sana bir şey diyeceğim, dur.
Oo, duramam ben. Benim hemen çıkmam lazım bu okuldan ve bu sınıftan. Peşimden geliyor, bir de peşimden geliyor. Ha, eşeğine binecek, eşeğiyle birlikte benim peşimden gelecek.
Dur dur dur.
Oo, hayır hayır hayır, durmayacağım. Yeter artık, yeter, gidiyorum. Gidiyorum ben, gidiyorum. Hemen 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 evime girmem lazım. Evime girip kapıyı da kilitleyeceğim çabuk. Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Eşeğiyle geliyor, eşeğiyle geliyor. Kitle kitle kapıyı kitle, kapıyı kitle. Heh, kapı kilitlendi. Of, kurtuldum. Gerçekten o kadar fazla yoruldum ki bunlarla uğraşmaktan. Oh, çok yorucuydu.
Kapıyı aç. Kapıyı aç çabuk, kapıyı aç.
Ya kapı kapalıyken kapıyı açamam. Kapıyı kilitlediğime göre demek ki rahatsız edilmek istemiyorum. Duydun mu? Demek ki rahatsız edilmek istemiyorum.
Kapıyı aç. Kapıyı açacaksın, hemen kapıyı açacaksın.
Açmayacağım kapıyı ya.
Annemler seni yemeğe çağırıyor. Babam seni yemeğe çağırıyor.
Ne? Babam beni yemeğe mi çağırıyor ya? Ne, neden ya?
Seni çok sevmişler. Bizim I Q'muzu yükseltebileceğini düşünüyorlarmış.
Tamam, duruma göre bakar gelirim belki. Neyse gider miyim gitmez miyim bilmiyorum. Oo, arkaya gelmiş. Tamam git artık evimden çık.
Geleceğim.
Geleceğim tamam hadi çık. Bunların evine yemeğe gitsem mi gitmesem mi bilmiyorum. Tamam artık beni davet ettiler. Yapacak bir şey yok. Şunu alıp götürelim. En azından bir elimiz boş gitmemiş oluruz. Uf, kapıyı da kilitlemiştim bunların yüzünden, kapımı da açalım. Oo, burada oturuyorlardı galiba. Bakalım ne olacak çok merak ediyorum. Ne yapıyor bunlar böyle evde? Oğlum bu ne? Adamlar evin içine her şeyi getirmiş. Mahalledeki bütün her şeyi evin içine yığmışlar. Allah'ım buraya gelmek bir hataydı. Neyse yapacak bir şey yok.
Baba kapı çalıyor.
Ha oğlum duydum. Gel bakalım, sen Avropa sen misin?
Merhaba abi, Aaron Papi benim. Oğlunuz beni davet etti de sizin yanınıza geleyim dedim. <laughs> Demek ki bu I Q'nun sebebi e, e, çocuğunuzun zeki olması sizin sayenizde demek ki.
Benim çocuğum dünyanın en zeki insanıdır. Albert Einstein'dan daha zeki.
Einstein'dan daha zeki ha? Aha teşekkür ederim. Ben de size pizza getirmiştim. Şuraya koyayım. Ee, çok sağ olun. Ben yemek yemeyeceğim yalnız. Karnım aç değil. Çünkü bu evde yerde elma var. E, eşeğin burada ne işi var?
Eşek dışarıda mı kalsın?
He, evin dışındaki bir hangarda kalması. Koltuğunuza spoiler mı taktınız?
Bizim koltuk yarış arabası. Koltuk değildir o.
Yarış arabası. Hmm. Ee, burada bir inşaat ışığı var.
Onu da aldık, evin içine koyduk. K'dan alacaktık, sonra oradan almadık, bu dışarıdan aldık, koyduk. Aynı iş.
Aynı iş. Bildiğin şantiye ışığı bu. Ee, evin içinde. Hmm. Aa, ortada mangal ha.
En güzel böyle oluyor Aeropapi.
Aa, doğru söylüyorsun. Çok lezzetli. Aa evet. İçeride çiçekler falan da pişiyor. Oo, güzel. Güzel güzel güzel. Ee, ben gideyim. En iyisi. Ee, bu ne böyle?
Burada böyle bir alan yaptık. Evin gibi hisset ha, yabancılık çekme.
Baba o beni var ya evine almadı.
Öyle mi?
Ya yo. Kapıyı yanlışlıkla kilitledim ben. Sonra anahtarları unuttuğum için açamadım. Sizin oğlanı yoksa kesinlikle hiç öyle olmaz yani.
Ee, demek ki öyle.
Ya baba arka bahçesinden girdim baktım ona. Dedim babam seni çağırıyor akşam yemeğe. Ama hiç kapıyı açmadı.
Yok yani açmaz olur muyum ben sana kapıyı hiç? Allah aşkına. Mükemmelmiş gerçekten. İnşallah okuldan sağlıcakla hayırlısıyla mezun olur.
İnşallah tek hayalim o.
Olur olur abi, zaten bunun I Q ileri doğru değil geriye doğru gelmiş birazcık ama.
O ne demektir ya? Ne diyorsun sen benim oğluma?
Oha kürek de elinde var. Allah bir şey demiyorum abi. Diyorum ki sınıfın en zekisi oydu.
He baba bana öyle diyorlar.
Aslan oğlum benim.
Aynen abi. Görüşürüz. Çok iyi bir ağırladınız beni. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum, gene bekleriz.
Aa, o neydi be öyle? Adamlar dışarıda buldukları her şeyi evin içine koymuşlar. Allah'ım ya Rabbim. Yarın olsun da şu okuldan mezun eğitim belgemi alayım. Artık okul bitsin. Alo, evet, evet.
Heron Papi, oğlum okuldan mezun oldun. Artık noobların yani acemilerin olduğu okula gitmek zorunda değilsin. Seneye prolarla görüşürüz.
Oley! Bir daha oraya gitmeyeceğim oley. Oh be, oh be, oh be. Evde parti yapacağım yani neredeyse. Oh be, kurtuldum bunlardan. Çok şükür. <laughs> Arkadaşlar hikayemizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve sevmişsinizdir arkadaşlar. Çok fazla sorduğunuz sorular vardı. Yaramaz kardeşler ne zaman gelecek diye. Arkadaşlar yaramaz kardeşleri getireceğim inşallah yakında. Beklemede kalın. Buraya kadar izlediyseniz de eğer izleyici ilk defa izliyorsan e, sana sesleniyorum. Abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Abone olup ailemize katılabilirsin. Ha bir de unutma, videoyu beğenirsen bize çok büyük destek vermiş olursun. Ve bu desteğinize de ihtiyacımız var arkadaşlar. Sizlerle birlikte hep birlikte büyüyen güzel bir aile oluyoruz. Like atmayı unutma. O yüzden parmağınla dokunmayı unutma video biterken. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hikaye sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.